Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Petrolhead'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Petrolhead'da taksi roleplay'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü aracımız başlıkta da yazan ve bizim daha önce kullandığımız, iki bölüm kullandığımız aracımız yerli arabamız Togg arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu taksi modelini yapmaya çalıştık. Yani tabii ben biraz böyle yaptım ama tabii daha da değişiyordur. Yani olur mu da belli değil de öyle. Ee, çakarları aldanmayın, onları kapatacağız zaten birazdan. Şöyle taksi yok falan filan. Şimdi o zaman ben hemen bir oda kurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çakarları kapattım. Şuradan kapatabiliyorsunuz şöyle. Şimdi Şimdi arkadaşlar ee, şöyle bir dakika. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şunu yukarı aldım. Devam edelim. Şöyle içini göstereyim bir kere. Belki böyle görüyorsunuz. Bakın direksiyon şeysi böyle. Arkayı tabi daha böyle yani dörtlü seçenekleri şöyle yine arkadaşlar. Aynaların kenarında yok. Önde gözükmüyor mu? Bir dakika. Önde dörtlü gözükmüyor. Bir dakika. Şaka mı bu? Yok. Değil. Allah Allah. Niye gözükmüyor acaba? Neyse. Kısalar. Şöyle böyle de önden. Uzunlar. Daha da belli. Şöyle. Stop farları. Stoplar yani. Burada geri şöyle. Böyle. Evet. Böyle. Şimdi neonlarımız da var bizim burada. O yüzden onları bir takmamak lazım. Neon da yapmıştık tabii ki. Evet, şöyle bir sürüş. Tabii e, çıktığı zaman bu modeli yaparlar mı taksi bilmiyorum ama e, muhtemelen sedan modeline yaparlar herhalde. Yani taksi. <clears throat> Bir sene içerisinde, bir yıl sonra görebiliriz yani taksilerde. Ama e, bu prototip, prototipte yemedim bu arada. Prototipte görülür mü, görür müyüz bilmiyorum. Dörtlü kaput niye açık kalmış? Yalnız önden yanması beni bir garipsedi <laughs> İlk defa. Yok. <clears throat> Ee, bakayım. Yani bu kadar diyebilirim. Bence güzel oldu yani. <laughs> Güzel oldu da. Hele bu renk hardal rengi gibi çok yakıştı ona. Tabii ben bunu gene kırmızı yapacağım ama. Şu anlık arkadaşlar son bir taksimiz kaldı yapacağımız. Ondan sonra yapmayacağız. Ee, araba gelmedikçe tabii. Araba geldikçe yapabiliriz yenisini yenilerini. Tabii uygun <laughs> arabalar geldiği zaman yani gerçekten kullanılan arabalar gelirse eğer yapabiliriz. Yok, kurtar diyeceğiz ve buraya <coughs> yapalım. Ee, ambulans sorun oluyor. Alacağım arkadaşlar. <coughs> Alacağım, az kaldı. Hemen geliyorum arkadaşlar. Tamam. Evet. Ee, ambulans gelecek yakında. Çok yakında gelir. Şu anda zaten gördüğünüz mü bilmiyorum ama beş bin beş yüz üzerinde bir beş bin beş yüz altınım var. Geri kaldı işte. Kaç? iki bin beş yüz altın falan kaldı yani. Yapıyoruz. Az kaldı yani onlara. Çok az kaldı hakikaten de. Ee, yani şu anda zaten Mart'a girmiş bulunmaktayız. Ee, yani tam emin değilim ama e, ne zaman yapabiliriz? Ya herhalde Nisan ayı gibi bir gelebilir. Ya da Nisan ayını bulmaz hatta ama.
Yani dediğim gibi de şeyler yok. İnşallah o zamana kadar bir görevleri de gelir. Umarım itfaiye, ambulans görevleri falan gelir ki boşa <laughs> çıkmasın. Ee, siz de yapımcı, oyun yapımcısına yazabilirsiniz. Oyun üretici, oyuncu sahiplerine cevap veriyorlar arkadaşlar. Ben yazıyorum arada. Cevap da veriyorlar ama işte getirme. <clears throat> Bu ne abi ya? Bir iki de bir liraya gelmiyor. Bunun sedan modeli de gelir mi bilmiyorum ama bu oyunun. <clears throat> Çok merak ediyorum o sedan modelini. Yani umarım gelir. <laughs> Diyeyim ben size yani. Umarım gelir. Çünkü ondan çok merak ediyorum ve şey yapıyorum. Zaten az kaldı arkadaşlar. Şöyle plakayı da göstereyim orada. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. <laughs> Şöyle bir saniye. Şöyle bakın görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size plakayı. Plakamız da bu şekil yapmışlar. Bu arada arkadaşlar size bir oyunda şöyle bir şeylik var. <laughs> Hemen göstereyim bir dakika. Şimdi mesela hı, evet, dış kameraya geçelim. Bir de yük alalım. Şey <laughs> yük de ee, yolcu olalım. Bakın göstereceğim, çok güzel. Ha, tamam diyelim nereye? Okey. Şimdi arkadaşlar burada foto mod yazıyor. Gördüğünüz. Şöyle ya da şöyle he. Bir dakika nasıl yapılıyordu? Hmm. Böyle değildi, bir dakika ya. Nasıl yapılıyordu? Ya bir buradan arabanın içinden geçiyoruz. Ha şu şu şu. Bir dakika ayarlayamadık ama. Bir dakika.
Ha ha şöyle mi dedim acaba? Bir dakika. Bir dakika. Nasıl ya o? Bakın şimdi şöyle. Ya kuş bakışı görebiliriz arabayı mesela. Böyle götürebiliyoruz. Ama tabii ki de bunun sıkıntıları var. Bakın. Araba kadrajdan çıktı bak ama ben gidebiliyorum hala. Gördünüz mü? Ha, buradan bir daha yapabiliriz. Aynısını. Ya işte şuradan kapatabiliyoruz tekrar. Gördüğünüz gibi böyle bir özellik varmış <laughs> oyunda. Gerçi biraz garip ama işte. Tabii ne işe yarıyor? Fotoğraf çekme herhalde. Fotomod yazıyor çünkü. Yani muhtemelen oydu hani. Böyle çünkü fotoğraf alanlar var. Yani şöyle göstereyim mesela. Arabadan çıkıyor adam. Bu arada şöyle bir şey de yapabiliyoruz. Şimdi arabayı kendimizi görüyoruz ya burada. Bir dakika. Tabii ki diyelim. Şuradan kendimizi kapatabiliyoruz. Arabayı da görebiliyoruz mesela. Şuradan şöyle çeken ne var? Burada nereye gidiyoruz? Evet, şöyle kurtaralım. Yani ee, arkadaşlar böyle şeyler var tabii ki ama oyuna motor gelmesi istiyorum ben aslında. <laughs> Motor da biraz güzel olurdu. Yani bilmiyorum nasıl gelir mi? Ya da nasıl gelir? Ne zaman gelir? İşte böyle sorunlar önemli. Daha yeni güncelleme geldi zaten gerçi ama. Olsun. Ee, o yazıyı kaldıracağım sonra. Rengi değiştireceğim tekrar. Eski rengini alacağım çünkü. Böyle bırakmayacağım ama. Yani demek istediğim. Şöyle birkaç tane daha görev yapalım, ondan sonra bitirelim arkadaşlar artık. Yani. Böyle biraz. Yani evet arkadaşlar, böyle gene aynı yere gidiyoruz şu an. iki üç tane daha yapıp gene kapatacağım artık. Böyle bitirelim artık diyorum. üç tane yapıp kapatalım, bitirelim ya da iki, iki tane falan.
<clears throat> Ee, şimdi tabii ambulans alacağız ama itfaiye biraz zor gelecek çünkü ee, nasıl diyeyim şöyle arkadaşlar, şimdi yedi bin, e, yedi bin beş yüz altın vereceğiz ama şimdi çakar yoksa biz buna çakar da gideceğiz yani çünkü şöyle şunlardan alacağım tekrar. Yani o da dört beş yüz dört yüz yetmiş beş altın. Yani sekiz bin lira gibi bir şey olacak. sekiz bin altın yani. Daha doğrusu. Şimdi onu vereceğiz. Ondan sonra bir de itfaiye için yapacağız. İtfaiye için de toplaması biraz uzun olacak. Çünkü sıfırdan başlıyor altın. Yani belki aralarında iki üç ay oynayabilir videoların. O iki videonun. Ama eninde sonunda alacağız yani <laughs> öyle söyleyeyim size ben. Almayacağız diye bir şey de yok yani. Hani öyle şey, sıkıntı yapmayalım. Yani aralarında <laughs> oynayalım. Ya tabii ki şey olsa hani şöyle olurdu ama maalesef belli olmaz arkadaşlar hani yani böyle şey. Ee, belki arası bir ay olabilir kız şeyli yani ama gene de yapacağız ikisini de. İnşallah o zamana kadar bir de görevleri gelirse daha da güzel olur. Yani ben görevlerini de bekliyorum arkadaşlar aslında. Ne bileyim işte hasta taşıyalım <laughs> yani. Ya öyle bir şey zor olur ama gerçi de. Yani belli olmaz arkadaşlar, gelir yani hiç. Evet. Böyle. Evet arkadaşlar. Şöyle. Lan ne oldu, bir dakika. Ya bir her yere vuruyorum. Bu arada bu arabayı bu renk de çok yakıştı. <laughs> Güzel oldu yani. Ee, artık yavaş yavaş bitirelim yani, ya da şöyle bir köşeye çekip şöyle bir yer biliyorum ben, dur bir dakika. Şu sinyal niye veriyorsam o da, sunucuda kimse yok ama sinyal veriyor. Kimse olmuyor çünkü şifre koyuyorum arkadaşlar. Şifre koyunca kimse gelemiyor öyle. Yani şifre yazmayınca gelemiyor tabii ki de. Evet. Şimdi arkadaşlar, lan ne oluyor burada?
Şöyle göstereyim. Bugün de taksi roleplay'imizde yerli arabamız To-, Togg'u kullandık. <laughs> Tofaş diyecektim. Togg'u kullandık yerli arabamız. Ee, yani bu tabi bir varsayım, belki olur takside, belki olmayabilir. Ama eğer kişi olursa ona göre bir şey ayarlarlar, yaparlar. Neyse. Eğer daha fazla bu videolarda istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza da abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.